Herkese selam. PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Kimsesiz Baba'nın hesabındayız. Kendisine bir kadro kuracağız ama öncelikle bu videoda ne yapacağız? Bir top açılımı yapacağız. Top açılımında Fernando Torres'i ve Roberto Carlos'u bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Bu hafta iyi kampanyalar var. Tabii ki de Showtime'lar da var. Gördüğünüz gibi Showtime'da Lewandowski'yi görüyorsunuz. Her zaman olduğu gibi Kubo'yu görüyorsunuz. Şu Kubo'ya verdikleri değer kadar bizim Türk futbolcularına vermediler çünkü. Ve gördüğünüz gibi Arao'yu görüyorsunuz. Bunlar bizim çok fazla, yani oyunda iş yapar mı bilmiyorum ama zaten 1-2 ay sonra normal karta dönecekleri için Showtime'dan açmak çok mantıklı değil gibi duruyor. Bilmiyorum siz hangisini tercih ediyorsunuz. Bugün burada İspanya Ligi epiklerinden Roberto Carlos, Van der Vaart ve Fernando Torres var. Aynı zamanda Encreed Start'lar var burada gördüğünüz gibi. Bunlar ama daha önce gelen oyuncular. Hepsini zaten biliyoruz dostlar. Peki buradan kimleri bulacağız? Roberto Carlos'umuz var burada. Roberto Carlos'un bu yıl ilk defa Big Time'ı geliyor. Normalde biliyorsunuz ki Epic kartı vardı. Sağlam bir karttır. Big Time'ı zaten yani epey iş yapan kartın Big Time'ı her türlü iş yapar. Fernando Torres de sağlam bir kart. Fernando Torres'in de Atletico Madrid kartı. Hemen şöyle kontrol ettiğimizde daha önce gelen kartında da çift vuruş vardı. Bunda da çift vuruş var. Aynı zamanda kafa yetisi de olduğu görünüyor. Sağlam kartlardan biri. Beğeni yapmayı ihmal etmiyorsunuz. Hemen şöyle onlu açacağız. Kimsesiz Babanın hesabında. Daha önce bu hesapta top açılımı yapmıştık. En yüksek coins'i olan hesaplardan biriydi. Hadi bakalım kim gelecek, çok merak ediyorum. İlk toptan tek atarsak. İlk toptan tek atarsak harika olur diyecektim. Muhteşem olur diyecektim. Bu arada kendinde inanılmaz hesap değiştirdi. Acayip taktikler var. Acayip dizilişler var. Bu dizilişler de sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Daha ilk toptan Roberto Carlos'a tek atmak da birazcık şov diye düşünüyorum arkadaşlar. Roberto Carlos gördüğünüz gibi sol bek. Bununla iyi bir like gelirse maçlarda yapacağız. Roberto Carlos'umuz şimdiden kimsesiz babaya hayırlı olsun diyoruz. Arkasına birini daha verebilir mi? Vermedi. Çok da bokunu çıkarmayalım değil mi? Hemen şöyle geliyorum ve kitle diyorum dostlar. Kitle dedikten sonra mis gibi bu kardeşimiz artık kadromuzda. Şimdi bir tane daha oyuncuya ihtiyacımız var. O da kim biliyor musunuz? Fernando Torres. Bu arada Van der Vaart kartı da fena değildi gibi duruyor. Klasik 10 numara olması biraz sıkıntı. Klasik 10 numaralar ileri kaçmak yerine biraz daha böyle yakına geliyorlar. Yani defansa doğru geliyorlar ki topu almak için. O yüzden genelde hücum yapan takımlarda bir tık daha böyle bu tarz klasik 10 numaralar sevilmiyor yani. Hatta Zico falan da öyleydi. İkinci top karavana yani o kadar da olacak. Hemen okey diyelim şöyle. Bakalım kim gelecek? Burada gelen Nelson'u verdi. Çok güzel. Nelson geldiyse iyi bir top açılımı yine olmuştur bu onluda. Üçüncü top açılımı ilk önce Van der Vaart değil de Fernando Torres'i verirse çok iyi olur. Bu arada ne olursa olsun Kaç topta gelirse gelsin oyunun şu anda bu haftaki en iyi kartına tek atmış olduk arkadaşlar. Big Time kartına tek atmış olduk. Yine bakıyoruz, 5 yıldızlı oyuncu geliyor 3 numaralı formasıyla. Kim geliyor? Real Madrid'e gittik. Militao geliyor. Zamanında Showtime'ı da gelmişti. Bakalım bu hesap nasıl bilmiyorum. Bu hesabında da sağlam oyuncular muhakkak vardır arkadaşımızda. Hadi bismillah diyoruz. Şimdi muhakkak bulacağız. Ama hani kolay bulursak çok daha tatlı olacaktır. Tekrardan okeyleyelim. Kimler geldi? Pedri 90, 81 reytingde en yüksek 5 yıldız bir tane verdi. Onun dışında bir 5 yıldız oyuncusu yok. Tekrarlıyoruz. Hadi be çocuğum be, bir Fernando Torres ver. Bir de güzel bir kadro kuralım. Bitirelim şu işi ama olmadı maalesef. Kim gelecek çok merak ediyorum. Bastım. 12 numaralı formasıyla kaleciyi verdi. Rulli güzel bak, 5 yıldızlı oyuncu vermedi. Bu geleceğinin göstergesidir arkadaşlar. Şimdi geliyorum, iptal diyorum. Bir daha iptal diyorum ve basıyorum. Bu totemimizi yaptıktan sonra 100 top kaldı. 50 top açtık. Ah, yine vermedi. Okeyliyoruz tekrardan. Baktığımızda Draxler, Lucas Vazquez, Ruiz Silva gelmiş kaleci. Muslera'yı gördük. Abubakar'ı gördük. Türkiye'den de oyuncular var. Bu arada live update gelmiş. Daha yeni geliyor onun mesajı. Okeyledim tekrardan. Hadi be yavrum. Hadi be güzelim, bizi çok zorlama. Ya ulan aslında tek atıp kumarımızı bitirmemiz de gerekiyordu ama Fernando Torres'i de istiyor. Ondan dolayı La Liga'ya gidiyoruz. 14 numaralı formasıyla kim gelecek? Jose Gaya geldi. Bak yine 5 yıldızlı vermedi. 2'dir 5 yıldızlı vermiyor. Şimdi bir 5 yıldız verecek. O 5 yıldız bakalım kim olacak, çok merak ediyorum. Ha gayret. Ha gayret. Ah be. Yine 5 yıldız vermezse yine avantajımız olacaktır. Okeyledim. 13 numara kaleci. Oo işte bak yırttı. Oyun yırttı. 2 tane 5 yıldız verdi. O 5 yıldızlılar içerisinde bir maalesef ki bir yani ya Big Time gelmez. Çünkü Big Time'a tek attık. Artık Big Time'ı kalmadı da bir Showtime'lardan Torres'i alırdık. Hadi bakalım kim geliyor? Bastık tekrardan. Vay be. Aslında bir şey söyleyeyim. Oyuna şu anda asla kızamıyorum. Kimleri? Rossi tanıdık var. Gördüğünüz gibi Tchouaméni, Mendy geldi. Yani oyunu şu anda kızamıyorum. Çünkü gerçekten asıl oynatmamız gereken oyuncuya tek attık. Yani Konami dedi ki al bunu git dedi yani bize, anladın mı? Al bunu git dedi ama yapacak bir şey yok. Fernando Torres'i de istiyoruz. Baktık Korea, Asensio, güzel kartlar gelmedi. Zaten bu kartlar dışında zaten çok aşırı oynatılabilecek bir kart söz konusu değil. 100 top açtık. 100 topta sadece ve şimdi bakalım kumarımız bitiyor olabilir dostlar. Eğer ki Van der Vaart değil, Ver. Hadi be Torres'im. Hadi be Torres'im. Saçların uzun olması gerekiyor. 9 numaralı formasıyla Fernando Torres geliyor dostlar. Fernando Torres takımımıza hayırlı olsun. Van der Vaart. Yes. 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 Rı. İşte bu. Dostlar inanılmaz iyi oldu. Hemen geldim şurada kilitle diyorum. Yani ya artık gelmesi gerekiyordu. İkisini birden vermesi çok daha tatlı oldu. Dostlar peki ne yapıyoruz? Bu kardeşlerimizi bir fullleyeceğiz. Daha sonra bunlarla bir kadro kuracağız. Ama öncelikle isterseniz gelin şunları bir fullleyelim. Bakalım fulllemede neler olacak. Daha sonra da bunlarla bir kadro kurarız. Onlarla da belki de maç da yaparız. Duruma göre bakın burada ayarlamış. Peki neyi ayarlamış? Gördüğünüz gibi 5 forvetli taktiği ayarlamış bize. Bu taktikle de takımı kuracağız ve maç da yapacağız ama bu videoda değil. Hemen şöyle takımım diyorum. Oyuncular diyorum. Şurada eylem diyeyim, sırala diyeyim, alınma sırası diyeyim arka. Alınma sırası dedim. O zaman bunu böyle yapayım. Böyle yapayım. Fernando Torres'imizi seviye diyoruz. Bakalım vardır diye tahmin ediyorum ama seviye... <laughs> Seviye var mı? Oha, seviyeye kafa atmışız anasını satayım. Hemen şöyle ilerle diyoruz. Kaç olacak, ne olacak vesaire birlikte kontrol ederiz. Hemen geldim. Oyuncu ilerlemesi diyorum dostlar. Siz bu arada kaç topta buldunuz yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Otomatik dağıt dediğimde ya <clears throat> bir tık Torres'i düşük ya, 95 ya en azından bir 100 olması gerekirdi diye düşünüyorum. Baktığımızda ofansif farkındalık 87, bitiricilik 86, baktığımızda evet hız hızlanma fena değil. Şut gücü güzel, denge dayanıklılık. Ya tabii oyunda bir bug'ı da olabiliyor. O yüzden bir bunu denediğimizde ancak görebiliriz. Hani ne kadar iş yapar veya yapmaz. Çünkü hani oyunda bazen bazı oyuncuların bir bug'ı oluyor ve normal performansından çok daha fazla bir performans verebiliyor açıkçası. Şimdi biraz daha şöyle aşağı doğru iniyorum. Diğer oyuncuyu da bulmak için. Bu arada diğeri yukarıda bir tane daha. Evet burada yani yan yana gelmişti doğru. Van der Vaart'ı da fullleyelim hazır buradayken. Daha sonra en başa döneceğiz. Şöyle şuradan harcayalım ya. Şöyle yapalım. Evet. İlerle diyoruz. Çok 4000'lik, binlikte de var. Binlikte 20 tane oyuncu fuller anasını satayım. Belki de daha fazla. Oyuncu ilerlemesi dedik Van der Vaart'a. Şöyle hemen otomatik dağıtıyorum. Bu arada nasıl daha yüksek reyting olma ihtimali falan varsa biliyorsanız yorumlara yazın. Ben şu anda hiçbir yoruma bakmadan maalesef ya da herhangi bir chatlere bir şeylere bakmadan direkt fullüyorum. Ondan dolayı bu da 94 rating oluyor. Top kontrol 90, top sürmesi, sıkı top tutması, pasör yetenekleri çok hoşuma gitti. Bitiricilik bir tık kötü. Duran top kullanabiliyor. Falso yeteneği yüksek. Hız hızlanma sınıfta kalıyor. Yani hız hızlanması bu şekildeyken mobilde de konsolda da çok fazla iş yapacağını düşünmüyorum. Bu kardeşimizi de fulllemiş olduk. Hemen şöyle geliyorum aşağı doğru. Roberto Carlos'umuzu da görelim.
Şöyle, evet, Roberto Carlos. Asıl bu oyuncu bizim için çok önemli. Hemen şuradan şu binliklerden kaç bin gerekiyor acaba, çok merak ediyorum. Şu binlikleri harcamam lazım. Binlikleri yavaş yavaş basıyorum. Bakalım kaça kadar yükselecek. 60. Oğlum bu kadar da DP istiyor musun? 80. 88 bin DP istiyormuş. İlerle dedik. Bastım Roberto Carlos'u. Bakın Roberto Carlos kaç olacak çok merak ediyorum. Oyuncu ilerlemesi dedim. Eylem dedim. Otomatik dağıt dedim. 97 100 oluyordur bu kadroyla diye düşünüyorum. Baktığımızda sıkı top tutma, pasör yetenekleri, top kontrol, top sürme şu anda gri görünüyor ama bir bek oyuncusu için iyi, bek oyuncularının genelde yeşil olmuyor çok fazla. Baktığımızda duran top, falso yeteneği zaten var. Şu falso belki 90 üzeri olabilirdi diye düşünüyorum. Defansif özellikleri de çok üst düzeyde değil aslında. Hız hızlanma ya evet, yani defans da çok aşırı üst düzeyde değil. Yani ama yine de 97 rating olmuş. Vay arkadaş ya. Roberto Carlos, bunu tabi istediğiniz gibi farklı da fullleyerek bakabilirsiniz. Dostlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bence şanslı bir top açılımı oldu. Umarım siz de keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için çok sağ olun. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.